Arkadaşlar merhaba. Bugün kahve festivaline geldik. Aşkım oradan gülüyorsun ya.
Ay gülüyorsun, sen bana bakıyorsun.
Gülüyorsun, hayır. Tersanedeyiz. <laughs> Ya yeter artık ya. Güney tripodlumu yine yapıyor. <laughs> Ve gülüyor yandan bana. O yüzden gülesim geldi. Arkadaşlar selam. Bugün kahve festivaline geldik. Tersanedeyiz. Ee, burada workshoplar, atölyeler, işte tadımlar, e, konserler falan oluyor. Şurada da şu an gördüğünüz gibi bir araba şeyi var. Ee, workshop'u mu? Atölye, aynen workshop'u var. Bu festival on dört Eylül on yedi Eylül arasında. O yüzden bu videoyu hızlı bir şekilde editleyip size atacağım ki isterseniz gelebilin diye. Ee, öyle. Şimdi gezeceğiz, etrafı da size göstereceğim. Bu arada daha size videoyu başlatmadan git, bile gidip bir şeyler aldım. Ee, Good and neydi? Good Wild diye bir markanın şöyle çiğ karabuğdayını aldım. Bir de şöyle iki tane çok güzel atıştırmalığı vardı. Bunları tadabiliyorsunuz ve e, festivale özel indirimler var. Çok güzel yani, geldiğinizde gelirseniz bir e, tadın derim. Bu şekilde. Şimdi diğer yerleri gezmeye gidiyoruz. Arkadaşlar az önceki yerden bir tane böyle kokteyl aldım. Bu denenmiyordu. Butterfly bir şey dedi. Salatalıklı falan bir şey böyle. Şimdi bunu deneyeceğim. Hadi bakalım. İlk ben deniyorum. Çok kötü. Nasıl biliyor musun?
Bok gibi desin.
<laughs> Bok gibi değil de nasıl biliyor musun? Acı. Salatalık böyle salatalık kısmı ferahlatıyor ama acı. Bir acılık var.
Ya millet de koyun gibi var ya, yemin ederim.
Acı baharatlı. Ama şeyden diğer şey falan güzeldi. Böyle fresh. Çünkü hepsi doğalmış içine koydukları. O yüzden böyle zaten şekersiz yani. Kendi kendine tatlanmış, anladın mı? Ama bu gerçekten acı böyle. Acı baharatlı bir şey. Tadı.
Yolculuğa çıktın, seyahate. Sadece yanında termosta sıcak su olsa ve kafeye Gidebilirsin.
Arkadaşlar burası da böyle bakın verdiler zaten denemek için. Poşet çay gibi, poşet kahve kafasında. Yani ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Yanınızda direkt taşıyorsunuz böyle bez şey gibi işte. Ee, içinde kahvesi falan var. Koyuyorsunuz, üzerine su koyuyorsunuz. Filtre kahveniz hazır oluyor. Güzel bir mantık. Bana bir tık acı geldi kahvesi. Ama acı kahve sevenler için mantıklı yani. Olabilir.
Kolay gelsin, ne güzel.
Merhaba.
Çikolata ikram edelim.
Hı. Teşekkürler.
Buyurun. Yüzde yetmiş kakao oranına sahip çikolatamız. Biz kendimiz tedarik işiyle uğraşıyoruz. Kakao
Bak şuradan bakabilirim.
Wow. Şeftaliyi merak ettim.
Aa, bak fermente edilmiş yeşil çay. Gün boyu içebileceğiniz doğal ve sağlıklı bir içecektir. Hmm, merak ettim.
Yeşil çay mıymış bunlar?
Evet, fermente edilmiş yeşil çaymış. Hepsinin farklı aroması var muhtemelen. Deneyelim bence.
Bu yüzde yüz denenir bence bu.
Deneyelim. Probiyotiğin en lezzetli hali.
Ben daha çok dışarıdan önce bira gördüm.
Probiyotik.
Bira gibi duruyor.
Bak probiyotik çok yüksek şey. Ne yüksek ya? Çok sağlıklı bir şey.
Yapma ya.
<laughs>
Ciddi misin?
Evet.
Merhaba.
Merhaba, hoş bulduk. Vallahi
Bunlar neli acaba?
ve önerebileceğiniz, tadabileceğimiz.
E, apple pie yine o çok güzel, ondan tatılabilir.
Hı hı.
Tarçın, e, elma ve şey karanfil var içinde.
Hı, tamam. Deneyelim. Evet. Biraz asitli bir şey mi?
Tezgah.
Hmm. Probiyotiği hissettim.
Var mı?
Evet.
Biraz asit değil mi?
Arkadaşlar bu kombuça e, Makro Center'larda, Migros'ta, Carrefour'da falan varmış. Bir de web sitesi de var. Şöyle web sitesini ben yazarım buraya. Oralardan alabiliyor musunuz? Biz çok beğendik. Gerçekten böyle yani güzel aroması. Elmalı tarçınlıyı ben beğendim. Bu da workshoplardan birisi. Burada gördüğünüz gibi e, kahve yapıyor barista ve insanlar onu izliyor sanırsam. Ya da yoruldukları için oturmuşlar da olabilirler. <laughs> Bilmiyorum. Böyle bir workshop. Böyle bir alan gördük. Bakın. <laughs> Yine buna diyor ki dedikodu yapmaz dedim kankamın dili. <laughs> İnanılmaz güzel bir yorum bence.
Aa bak orada.
Ve arkadaşlar biz daha dün e, şuradaydık, Balat'taydık.
Mesela festival ne kadar güzel bir yer.
Ben bu videoyu muhtemelen Balat videosundan önce koyacağım ama bu videodan sonra da Balat videosu gelecek. Yani tam bir gün sonra karşıya gelmemiz çok değişik oldu.
Peki buradan çok havalı bir şekilde deniz taksiyle şeye geçmemiz yok mu Marmara'ya?
<laughs> Burada da böyle yemek yiyebileceğiniz yerler var açık kısmında. Oha, şurası çok güzelmiş.
Ama burası çok güzel.
Burası tam fotoğraf çekinmelik. Burada fotoğraf çekineceğim. Arkadaşlar şimdi e, yemek nerede yiyebiliriz diye bakıyoruz. Burada içeride de yenebilecek yerler var ama ben vejetaryen olduğum için çok fazla seçeneğim yoktu. Hatta neredeyse hiç yoktu. Şimdi biz şeye girmiştik. on bir ile dört arasında bir seans vardı. ona girdik ama saat birde girdik. İşte etrafı falan gezdik. Şimdi bir de beşten ona kadar olan bir seans olacak. Bu seansta işte konserler falan olacak. Canbonomo, Köfn falan olacak. Onun için tekrar geleceğiz. Şimdi saat dört gibi bir şey. Kaç şu an saat tam? Aynen tam dört. Yemek yiyip geleceğiz. Arkadaşlar dışarıda yemek yiyeceğim demiştim. Ama dışarıda yemek yiyecek hiçbir yer bulamadık. O yüzden içerideki yerlere kaldık. Ama şöyle bir sıkıntı var ki vejetaryen hiçbir şey yok neredeyse. Bir tek e, şöyle bir patates kızartması var. Sağ olsunlar, Allah'tan öyle bir şey yapmışlar <laughs> gerçekten. Hani bir tek patates kızartması var. Pizzacıda bile sadece karışık pizza çıkıyor. Bunun için bunu birazcık e, söylemem gerektiğini düşündüm. Güney hamburger aldı. Biz de Ezgi ile patates kızartması aldık. Yapacak bir şey yok yani. Şimdi bunu yiyeceğiz. Ama haberiniz olsun vejetaryenler ve veganlar. <laughs> Sıkıntılı bir yer yemek açısından.
Tüm markaların hedefi artık birincil olarak biz yurt dışından kahve getirmeyelim.
Abi elli beş alüminyum öneririm. Sen düşürebilirsin.
Alalım sıradan Kübra Hanım.
Okey. Bir de şunu olsun.
Bir tane badem sütü yapabilir misin?
Beleş kahve baldan tatlıdır.
Doğru.
Güzel değil mi ama? Ben beğendim.
Bugünkü, bugünkü sayılı beleş şeylerim oldu.
<laughs> Niye canım, tadım yaptık. Tadımlar beleşti. Hı. Değil mi? Ben de çok beğendim. Bir de şey Nilki'nin, ben hep Alpro vegan süt alıyorum ama Nilki'nin sütü de güzelmiş, yulaf sütü. Beğendim yani.
Alo.
Ezgi de bademli aldı, onu da beğendi. Arkadaşlar tıraş bile yapıyorlar yani. Öyle düşünün. Gerçekten sadece kahveci olmadığını buradan bile anlayabilirsiniz. Ya ne kadar güzel çıkıyoruz ışıkta.
Işık çok iyi çünkü bak neden?
Evet, tam aynen tam şeyin oradayız.
Tam da batıyor.
Konser alanına bir saat önceden gelip bekleyen biz.
Tam bir saat mi?
Ama bir de önümüzde bir sürü boşluk var. Biz tam ortada bekliyoruz ki burası tam güzel diye burada bekliyoruz yani.
Ben, ben yok.
Benim cenabetliğimle alakalı bir durum. Hoş geldiniz, merhabalar. Köfn huzurlarınızda ve stand-up yapacak. Eski günlerde her şeyde sen varsın, unutamadım. Her şeyde sen varsın, unutamadım. Kim bilir kimler. Detone olacağım parça şu. Geçen sene Türkiye'nin en çok dinlenen şarkısını yapmıştık. Ve şimdi onu seslendireceğiz. Teninin üzerinden kayan bir buzdur uzak bakışları.
Dizlerimde uyuttum. Uyandım gecenin bir vakti. Son kez oturup başlayıp bana bilmeceler sor. Teşekkürler.